<laughs> Bence Harun Bey Temmuz'da zam yapar. <laughs> Biz bunları niye koyuyorsun? <laughs> Bence Harun Bey bugün bize Ekleristan ısmarlayacak. Cumamız mübarek olsun. Allah şimdiden kabul etsin. Sizi seviyoruz. <laughs> Ekleristan buna sponsor olmak istiyorsa hemen. <laughs> Tabii ısmarlarız. Hemen şimdi söyleriz. Bence Harun Bey gençliğinde iş hayatında çok zorlandığı zamanlar oldu. Bu sebepten çalışanlarına bu şekilde düşünceli davranıyor. Ya evet, zor geçti bir dönem. Hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama kesin eksikler oluyordur. Onu da kusura bakmayın. Harun Bey hiç ödeme yaparken yetersiz bakiye uyarısı almamıştır. Ben aldım da. Yani çok almamışımdır herhalde. <laughs> Ya hesabıma bakıyorum. Lord yazıyor. Bunu kesin Yakup yazmıştır.
Oh yeah.
Harun Bey bence hiçbir takım tutmuyordur diyor. Yani fanatik bir Galatasaraylıyım. Aa, biliyor musun? Yeni öğrendim. Bence Harun Bey ayna karşısına geçip kulaklıkla müzik açarak hayali klip çekiyordur. Örneğin Hande Yener Acı Veriyor şarkısı. <laughs> Küçükken yapıyordum ama şu an yapmıyorum yani. Bence Harun Bey bazen aman bugün de çalışanlar evden çalışsın, ofisi açmayalım diyordur. <laughs> O ne ya? Nasıl olacak?
Arkadaşlar, karamel hangisi?